Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu kanalımın ilk videosu. Kanalımda Beyblade'lerle alakalı içerikler çekmeyi düşünüyorum. Başlamadan önce de bir kendimi tanıtayım. Adım Yağız. Ee, Beyblade'lerle alakalı videolar, içerikler tüketmeyi seviyordum. Ki bir Beyblade kanalı açmayı, Beyblade'lerle alakalı videolar çekmeyi, bilgilendirici şeyler Beyblade'lerle alakalı yapmayı da istiyordum ama bir türlü fırsat olmadı maalesef. Bugüne nasipmiş demek ki. Bugün de ilk videomu yüklemeye karar verdim artık. Bu videonun ana konusu da Rapitdy marka L-DRAGO Destroy olacak. Ee, şöyle diyeyim. Bu L-Drago'yu ben dolaptan sipariş ederek aldım. Beyblade'in kendisi bana temiz stickerlarıyla beraber geldi. Yanında bir tane e, montaj parçası, artık buna ne deniyordu hatırlamıyorum. Yanında şöyle bir parçası, bir adet sticker'ı. Sticker'ları maalesef taktığım için şu anda gösteremiyorum ama sticker'ları da şu şekilde kendim yapıştırdım. Beyblade bana temiz bir şekilde geldi. Beyblade'in yanında herhangi bir atıcısı yok. Benim kendi ayrı atıcılarım var. Siz de kendiniz ayrı atıcı almanız gerekiyor. Ki Rapitdy marka L-DRAGO Destroy'da e, sola atıcı gelmiyor. Normalde e, L-DRAGO Destroy, yani L-Drago'ların hepsi sola dönen Beyblade'ler hepsi sol tarafa dönüyor ve Rapitdy marka L-Drago'ların hiçbirinde sol atıcı gelmiyor. Sol atıcıyı kendiniz ayrı şekilde almanız lazım maalesef. Hmm. Hay, birleşim çemberi yere düştü. İşte bu şekilde. Şimdi Beyblade'i tanıtmaya geçebilirim. Beyblade'in face bolt'u şu şekilde. Kamera netliyor mu bilmiyorum. Kamera netlemiyorsa ben kendim şeyini koyacağım. Hmm, face bolt'un net bir şekilde göründüğü halini e, ekrana koyacağım resim olarak. Birleşim çemberi şu şekilde ki zaten Beyblade size temiz bir şekilde geliyor. Demirlerini takıp takmamak size kalmış. Stickerlarını takıp takmamak size kalmış. Beyblade'in e, üst parçası demir. Normalde bu parça plastik oluyor ama e, dört D sistem Beyblade olduğu için, Metal Fury Beyblade olduğu için burada farklı. En önemli kısmı birleşim çemberi. Burada normalde şu kırmızı kısımlar, gördüğünüz şu kırmızı kısımlar kauçuk olması gerekiyor. Ee, kauçuk da darbeyi emen, yani bu Beyblade'in hız çalmasını sağlayan bir madde. Ama buna kauçuk yerine farklı bir şey kullanmışlar. Tam bilmiyorum, hani sert. Normalde buraların böyle yumuşak olması gerekiyor ama neredeyse plastikle aynı. Ama yine de hız çalmaya sahip. Ben size video içerisinde göstereceğim.
Rapitdy marka Beyblade'lerde, yani Rapitdy marka L-Drago'larda maalesef hız çalma olayı yok. Hiçbirinde yok. L-Drago Destroy'da sadece en baskın, hani en iyi hız çalabilenleri bir tek l-drago Destroy. Onun dışında diğer iki modelde hız çalma hele hele çok yok yani. Beyblade'in birleşim çemberini bu şekilde taktığınız zaman, yani şu kırmızı kısımlar dışarıda olduğu zaman Absorb mod, e, hız emme modu oluyor. Ya ama nasıl takıp taktığınız rapitdy marka olduğu için önemsiz. Çünkü hani o kadar da şeyi yok. E, bir etkisi yok. Mavi kısımlar da dışarıda olduğu zaman atak modu oluyor. Ki size şunu söyleyeyim. Atak modun hiç ama hiçbir güzel yanı yok. Hani tamamen gereksiz bir şey. Her zaman absorb modda kullanın. Kırmızı kısımlar dışarıda olacak şekilde. Beyblade'i birleştireyim. Aa, bu arada e, performans ucu ve spin track'ten de bahsetmeyi unuttum. Final Survive. Beyblade'i hızlı bir şekilde attığınız zaman ucu düz atak modunda başlıyor ve yavaşladığı zaman şuralar çekilip e, kendine dayanıklılık moduna alıyor. Bana sorarsanız çok da güzel bir özellik değil ki kimse bu özelliği beğenmiyor yani. Ama burada eleştirmeye değil test etmeye geldik. O yüzden devam edelim. Beyblade'i şimdi tamlıyorum, birleştiriyorum. Beyblade'in tam hali şu şekilde. Absorb modda görünüşü zaten gayet güzel. Şimdi Beyblade'e rakip olarak dayanıklılık modunda Verieres'i kullanacağız. Verieres'i sağa atacağım ki Verieres normalde sağda sola da dönebilen bir Beyblade. Hani hangi tarafa attığımın çok da bir önemi yok ama Verieres'i sağa atacağım ki l-drago sola dönüp hız çalabilsin. Ki Verieres dışında karşısına rakip koyabileceğim adam gibi bir Beyblade'im yok. Ufak bir sıkıntı oldu. Videoyu durdurdum. Videoya devam edeyim. Yani en son bahsettiğim, evet, Verieres'e bir fight attıracaktım. Şimdi başlayalım. Verieres'i sağda atıyorum dayanıklılık modunda. Zaten söylemiştim sanırım. üç, iki, bir. üç, iki, bir. Maalesef doğru düzgün bir sağım olmadığı için bu şekilde e, demir bir tabak kullanıyorum. E, tencere, tencere kapağı tabiri caizse. Yakın bir zamanda sağ alacağım. Sağ aldığım zaman belki bu videoları yeniden çekebilirim tekrardan.
Şu anda ses net geliyor mu bilmiyorum ama tık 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 çok sade bir ses geliyor, yani yavaş yavaş hız çalıyor. Evet, ufak bir farkla kazandı. Şimdi Verieres'in bir modunu değiştirelim ki adaletli olması için hep dayanıklı modunda kalamaz. Defansa alacağım Verieres'i. Hadi. Evet. Şöyle defans modunu aldım, performans ucunu. Bir de atağa alacağım. Atak, dayanıklılık, savunma üç farklı Beyblade, yani üç farklı türe karşı da kapışmış olacak L-Drago böylece. Şu anda dayanıklı Verieres defans modunda. Evet. Bu maç bayağı zorlandı. Ki genelde L-Drago'nun zayıf noktası defans türü oluyor ki evet, Verieres defans modunda aldı. Şimdi son bir karşılaştırma daha yapacağız atıcılarla. Verieres'i bu defa şöyle düz performans ucu atak moduna aldım. Bakalım bu defa ne yapacak. Hatta bu defa ilk L-Drago'ya atalım bakalım. Hep ilk Verieres'i atıyoruz. İlk de L-Drago'ya atalım. Evet, fena fena bir patlama oldu. Çok fena patladı ama L-Drago sağ dışı etti. Ki sağ dışı etmesinin diğer bir sebebi de şu. Maalesef launcher'ım bozuk. İpi kendim içeri çekiyorum. Ee, sağ dışı edebilmesinin diğer bir sebebi de şu. Ben burada yazamadım. Ama e, L-Drago'nun ağırlığı elli gram. Yani metal serisindeki e, neredeyse en ağır ikinci, üçüncü Beyblade mi ne yani? Big Bang Pegasus'la aynı ağırlıkta. Ağırlığı Rapitty'de de elli gram. Çok bir farkı olmuyor eminim çünkü bakmıştım videolarda. Bu şekilde. Şimdi Verieres'i dayanıklılık moduna yeniden çektim ve bu defa hız çalma testi yapacağız. Son olarak hız çalma testiyle de videoyu bitireceğim. Son bir iki bir şey daha ekleyip L-Drago ile alakalı söyleyip videoyu bitireceğim. Oo, bir dakika. Launcher zayıf attı. Hem de bayağı zayıf attı. Tam takıldığından emin olalım. üç, iki, bir. Tamam, bu defa güzel attı.
Ho, ho. Yerle bir oldu. Çünkü aniden ağır darbe attı. Ya normalde ben ben normalde kamera dışında yaptığımda o kadar iyi hız çalıyor ki. Şimdi kameranın karşısına gelince bir anda patladı. Niye böyle oldu anlamadım. Dur, bu defa ben atamadım, bekle. Evet, evet, evet. Görüyorsunuz şu anda hız çalmaya başladı. Tık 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 bir ses geliyor. Yalpalıyor ama dengesini de geri düzeltiyor. Ki gayet hani rapitdy marka bir Beyblade'e göre bu kadar hız çalması bile hani yeter de artar. Ki normalde ben kamera dışında yaptığım zaman elimle atmama rağmen kazanıyordu. Son bir yeniden bir hız çalma testi yapacağım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Birkaç şey söyleyeyim L-Drago hakkında. Evet. Tekrardan attım. Evet, yalpalıyor ama dengesini de düzeltiyor her atışta. Tabii ona rağmen veri aldı. Ama normalde yani hız çalıyor. Şimdi Beyblade ile alakalı son bir iki tane kötü yanı söyleyeyim. En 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 kötü yan maalesef hiç olmasını istemezdim ama birleşim çemberindekinin orijinal kauçuk olmaması, yani hız çalmasını çok büyük bir oranda etkiliyor. Evet çalıyor ama orijinal bir L-Drago kadar asla çalamaz. Orijinal bir L-Drago seviyesinde asla çalamaz. Maalesef Rapity'nin kötü olayı da bu. Diğer kötü yan neydi? Şu stickerlar biraz sıkıntılı geldi. Hani benim böyle temiz taktığım gözüküyor olabilir ama ben takarken hani eziyet geçirdim. Gerçekten canım çıktı. Ve diğer bir sıkıntı da şu. Sizde olur mu bilmiyorum. Sadece bana olmuş olabilir ama benim Beyblade'in Final Survive'ı niyeyse hiç çalışmıyor. Hani ben mi hiç fark etmiyorum? Çalışıyor da benim mi haberim yok bilmiyorum ama ben hiç Final Survive'ın çalıştığını görmüyorum. Nasıl gerekiyor ama hani yok, hiç açık olmuyor. Ama Beyblade genel olarak bu şekildeydi. Genel on üzerinden bir puanlama yaparsam rapitdy olması, ki ben bu Beyblade'i iki yüz yetmiş liraya falan aldım kargosuyla dahil. Fiyatı bunları karşılaştırarak hani bir yedi buçuk verebilirim yani. Ha ama bir Takara Tomy eder mi? Tabii ki de etmez. Ama fiyat diğer o tarz şeyler açısından bence gayet iyi fiyatına göre.
Video bu kadardı. Bir dahaki videomda farklı Beyblade'leri çekeceğim. Şu anda kargoda iki tane Beyblade'im var. Birisi Lightning l-DRAGO, diğeri de bir Blitz Striker'ım var. İki rapitdy marka. Eğer fırsat bulursam onların da videosu gelecek. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.